Merhaba arkadaşlar. Katı cisimler soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beşinci testimiz kalmıştı. Onu da bu dersimizde bitireceğiz. Evet. Birinci sorumuz alanı yüz kırk dört pi olan kürenin hacmi. Kürenin alanı nasıl bulunuyordu? dört pi r kare ile dört pi r kare yüz kırk dört pi imiş. Pi'leriniz gitti. R buradan altı mı geliyor? Evet, altı geliyor. Hacmini istiyor. Hacim neydi? dört bölü üç pi r küptü. Dolayısıyla dört bölü üç pi altı çarpı altı çarpı altı dediniz. Buradan ne oldu? Pi sekiz çarpı otuz altı geldi. Bu da zannediyorum iki yüz seksen sekiz pi'dir. Yine temel küreyle başladı. Alanı, kürenin alanı dört pi r kare ile bulunur. Hacmi de dört bölü üç pi r küp ile. Geçiyorum ikinci sorumuza. O bir kürenin merkezi, O iki dairenin merkezi. A O iki dokuz. O bir O iki on iki. E o zaman biz buraya böyle bağlar isek küremizin yarıçapı on beş olarak bulunur. Çünkü burası diktir. Kürenin alanı dört pi r kareydi. dört pi on beşin karesi iki yüz yirmi beş dört yüz elli dokuz yüz pi gelir kürenizin alanı. İstediği buradaki dik üçgeni oluşturabilmeniz. Geçtim. A B kürenin çapı. Çapı gören çevre açı doksan. on iki on altı çap yirmi, yarıçap on. Kürenin alanı dört pi r kare, dört pi onun karesi, yani cevabımız dört yüz pi. <coughs> Durum bu. Burada da söylemek istediği çapı gören çevre açının doksan derece oldu. Bu kadar basit. Dolayısıyla devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden. Hacmi olan kürenin alanı. Hacim dört bölü üç pi r küptü. Neye eşitmiş? dört pi kök üçe. dört pi'ler gider. R küp üç kök üç gelir. Zannediyorum R de buradan kök üç olarak bulunuyor. Evet, kök üç. Alan. Alan neydi? dört pi r kareydi. O zaman dört pi kök üçün karesinden on iki pi gelecektir alanı.
Evet. Kolay sorulardı. İlk sorular. Umuyorum biraz daha zorlaşacaktır İlerleyen testlerde ya da beşinci test diye belki de böyle yapıyor, bilmiyorum. Yaşayıp görelim. Kürenin alanı yüz pi. dört pi r kare yüz pi. Pi'leriniz gider. R'niz buradan beş olarak bulunur. O P dört. Hemen O B'yi bağladım. Çünkü yarıçap biliyoruz çember inceleme prensiplerinden. beş. O zaman P B'de ne oldu? üç. Taralı dairenin alanı, ki taralı daire dediği kesmiş zannediyorum burayı. Ara kesit oluşturmuş. Yarıçapı üç. Alanda pi r kareden dokuz pi. Devam edelim. Kürenin yarıçapı beş. Dik daire koninin taban yarıçapı üç yazmış. O zaman O bir B'yi bağlarsak kürenin yarıçapı ya burası. Ne gelecek? beş. O zaman O bir O ikiyi de bağladığımızda dik olacağı için üç, dört, beşten dört gelir. Ki O birden P'ye uzatırsak da bu da kürenin yarıçapıdır. beştir. Yani koninizin yüksekliği dokuz olarak bulunur. Koninin hacmi, hacim, taban alanı çarpı yükseklik ama koninizin ucu sivri olduğu için bölü üç taban alanı pi r kare çarpı yükseklik dokuz bölü üçten cevabımız yirmi yedi pi olarak bulunacaktır. Evet, rahat bir ön sayfa son testi olmuş. Geçiyorum. Çok da oyalanılacak bir şey yok gördüğünüz gibi. Yarıçapı altı santim olan kürenin içine konulabilecek en büyük hacimli küpün. Ha, şimdi şöyle yapalım. Önce bir küp çizelim. Bunu hatırlarsınız. Bunu konuyu anlatırken o konuların soru çözümlerinde birkaç defa yapmıştık. Şimdi bu küreniz maviyle çizdiğim, kırmızıyla çizilen de kübünüz. Şimdi en büyük hacimli olabilmesi için bakın bu noktayla bu noktayı teğet aldım zaten. Bu noktada bize bakan yüzeyde teğet. Aynı şekilde bu noktalarda. Teğet dediğim yani kürenin içinde değiyor. Küreye değiyor o noktalar. Bu da değiyor. Bu da değiyor. Bu da değiyor. İçerisine yerleştirebileceğiniz en büyük hacimli küp budur. Küpün bütün köşeleri o kürenin, elinizdeki kürenin yarıçapı altı olan kürenin yüzeylerine değecektir. Peki bu bize nasıl bir kazanç sağlayacak? Hemen söyleyelim. Bu noktalar değiyor ya hani birbirine. Eğer biz bu noktaları bağlar isek bu bağlantı sizin kürenizin çapı olur.
Kübünüzün ise cisim köşegeni olur. İşte en büyük hacimli demesinin olmasının tek sebebi budur. Eğer içine yerleştirilecek kübün en büyük hacimli olmasını istiyorsanız kübünüzün cisim köşegeninin kürenizin çapına eşit olması gerekiyor. Yarıçap altı idi. O zaman çap on iki. Yani cisim köşegeninizde kübünüzün cisim köşegeni de on iki olur. Peki cisim köşegeni nasıl bulunuyordu? Hemen kısaca hatırlayalım. Yüzey köşegeni bulurken dedik ki ikili Pisagor. Cisim köşegeni bulurken de üçlü Pisagor yapacağız dedik. Bunu hatırlarsınız. Hatta ekstra da anlattık bunu prizmalarla alakalı. Üçlü Pisagor nasıl yapılıyor? Küp ya, bütün ayrıtları birbirlerine eşit. Yani burası x, burası x, burası x. Üçlü Pisagor x kare artı x kare artı x kare eşittir on ikinin karesi. Ne gelir buradan? üç x dört kök üç mü? Yapamadım. Çok iyi değil mi? Evet, gerçekten yapamadım. üç x kare on iki çarpı on iki kırk sekiz, evet. Yapmışız ya. dört kök üç. Müş bir ayrıtının uzunluğu ki zaten bizden istediği şey de bu. Hatta şunu da söylemiştik. O zaman eğer şekilde bulmak istiyorsak cisim köşegenini diye önce yüzey köşegenini çiziyorduk. X x'ten x kök iki oluyordu. X x kök iki dik x kök üç olarak da bulunabiliyordu. Ama şekil üzerinde yorumlamak yerine yüzey köşegeninin ikili, cisim köşegeninin üçlü Pisagor olduğunu bilmemiz yeterli demiştik. Evet, bak bu, bu soru güzel oldu işte. Ön sayfanın acısını çıkartmış oldu, süper. Evet, bunu da bir kez daha hatırlamış olmamız bizim açımızdan şahane oldu. Geçiyorum. Silindir ile yarım küre arasında kalan kısmın hacmi D C on ikiymiş. E burası altı. E burası altı. Bir şey diyeceğim de yarıçap. Bu da altı. Neticede burada T söylemese bile. E buralarda altı altı. Silindir ile yarım küre arasında kalan. E silindirin taban yarıçapı da altı. O zaman silindirin hacminden kürenin hacmini çıkaracağız. Silindirin hacmi taban alanı pi r kare çarpı yükseklik eksi kürenin hacmi dört bölü üç pi r küp, ama küre yarım olduğu için bölü iki. İşte aralarındaki hacim. Pi'ler gitti.
Kötü oldu ya. Bir şey diyeceğim. Burası altının kübü. Burası da altının kübü. O zaman altının kübü parantezinde iki bölü üç. Öf, çok saçma oldu. Yine altı çarpı altı çarpı altı diye yazalım. Çok kötü oldu ya. Niye böyle oldu? Evet. dört bölü üç. Pi r küp bölü iki. Bildiğiniz bir yerde işlem hatası falan mı yaptık acaba? Çünkü sayı çok büyük çıkıyor. otuz altı çarpı dört gibi. Bir daha bakalım. D C on ikiymiş. altı altı dedik. Yarıçap o da altı oldu. Yani silindirin yüksekliği de altı geldi. Taban alanı çarpı yükseklik altının kübü. Eksi. Oo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O nasıl bir parantez almadır ya? altının kübü parantezinde şuradan bir geliyor tabii. Doğru. Eksi iki bölü üç geliyor. altı çarpı altı çarpı altı çarpı burası da bir bölü üç. Heh. Gerçi ben niye uğraşıyorsam ya. Aman denklem bu işte. Silindirin hacmi eksi yarım kürenin hacmi. Neyi veriyor? Silindir ile yarım küre arasında kalan kısmın hacmini. Neyse, Allah'tan bulduk nerede hata yaptığımızı da. Laf vermeyeceğiz ağzınıza bir kez daha. Neyse, geçelim. dokuz. O merkezi küre içine bir dik kuni yerleştirilmiş O H dört. Peki. Kürenin yarıçap uzunluğu beş. Hemen tabii ki O C'yi bağlarım. Çember inceleme prensiplerinden beş. O zaman koninizin taban yarıçapına gelir üç. E, O A uzunluğu da kürenin yarıçapıdır beş. Yani koninizin yüksekliği dokuz gelir. Koninin hacmi bitti. Taban alanı çarpı yükseklik. Koninizin ucu sivri olduğu için bölü üç. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik dokuz bölü üçten yirmi yedi pi gelir. İşte bu kadar. Burada da istediği uzunca çember inceleme prensipleri gereği merkezden çember üzerine çizilen yarıçapla işiniz bitiyor. Ve gelelim son testimizin kırmızı sorularına. Şimdi A B kürenin çapı O koni tabağı anlatmış. Tam C D O B sekiz. C D sekiz ya. Şurası dört, şurası dört. O B de sekiz. O B uzunluğu da sekiz. A B'ye kürenin çapı diyor ya. O zaman merkez burada bir yerde olacak.
Ki dört gördünüz. Bir önceki soruyu da çözdünüz. Yani bu sekizi üçe beş ayırmamamız için hiçbir sebep yok. Çünkü toplamları sekiz. bir. İkincisi, buradan kürenin yarıçapını beş bulursunuz. E, O C'yi de bağlayalım. Çember inceleme prensipleri. Burası da beş olur. Alın size üç, dört, beş. Çok da kasmaya gerek yok. Dolayısıyla kürenin yarıçapı beşmiş. Kürenin alanı nasıl bulunuyordu? dört pi r kare ile. Dolayısıyla dört pi beşin karesinden cevabımız yüz pi olarak bulunacaktır. Devam edelim. Dik koni içine, koninin yüzeylerine teğet ve yarıçap uzunluğu iki olan küre çizmiş. Teğete çizmiş dik iki. Teğete çizdim dik iki. Teğete geldim dik iki. Ha bu da koninin yarıçapı. A B C üçgeni eşkenar üçgenmiş. Haydi. Çok iyi. E o zaman bu çizilen A B C eşkenarsa tepe açıyı otuz otuz olarak bölecek. E otuz iki ise doksana dört diyeceğiz. Ha. E büyükten bakalım. Burası da altmış. altmışa toplam koninizin yüksekliği altı ise otuza yarıçap altı bölü kök üç yani iki kök üç gelir. Peki bizden ne istiyor? Koninin hacmini, hacim taban alanı çarpı yükseklik. Koninizin ucu sivri olduğu için bölü üç. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik altı bölü üç. Burası on iki, bu iki, yirmi dört pi olarak bulunur. Ha, kaç pi'dir diye soruyor zaten. O yüzden cevabımız yirmi dört gelir. Gelelim son sorumuza. Bakalım kapanışı nasıl yapıyormuş. Evet, döndürme. B C doğru parçası etrafında üç yüz altmış derece döndürüyor. O zaman B C'ye göre simetri almamız gerekiyor. Bizim öncelikli olarak A'nın B C'ye göre simetrini aldım. A üssü ve şöyle döndü. Evet, şöyle geldi. Simetri alındığında. Tabii şurada bir A üssü C de var. Şurada bir K üssü de var. Hatta burası taralı. A K C yayı. Doğru mu yaptık? B merkez ve yarıçaplı çembere aittir. Ha, üçmüş. Ha, zaten yazıyormuş. Geç. Taralı bölge diyor bakın. Evet, doğru yapmışız. Taralı bölgeyi döndürüyor. Bir de bir kısım daha kaldı. Onu da hemen yapalım. A'dan A üssüne döndü. A üssünden tekrardan A'ya geldi. Şimdi taralı bölgeyi döndürüyor ya.
Ve bizden istediği şey de hacim. Taralı bölgeyi döndürdüğü için evet bir gördüğünüz gibi yarım küreniz oluştu. Ama sadece buradaki taralı bölgeyi döndürdüğü için iç kısımdaki koni boşa dönmüş oluyor. Dolayısıyla biz bu oluşan cismin hacmini bulurken yarım kürenin hacminden koninin hacmini çıkartacağız. Yarım küremizin taban yarıçapı üç. O zaman hacmi dört bölü üç pi r küp yarım olduğu için bölü iki. Eksi koni kısmı boşa döndü. Koninin hacmi taban alanı pi r kare çarpı yüksekliği üç ama ucu sivri olduğu için de bölü üç dedik. İşte bu oluşan cisminizin hacmi. Bir kez daha söylüyorum. Taralı bölge dönüyor. Taralı bölge döndüğü için büyük şekil ne kadar? Şuradaki büyük şekil ne kadar yarım küre gibi gözükse de şu iç kısımdaki koni, ko, koni, evet konuşamadığımız bir ders daha. Koni boşa dönmüş oluyor. Boşa döndüğü için de yarım kürenizin hacminden koninizin hacmini çıkartarak oluşan cismin hacmini bulmuş oluyorsunuz. E hadi bulalım o zaman. on sekiz pi yarım kürenin eksi dokuz pi koninin, dolayısıyla cevabımız dokuz pi olarak bulunur ki yine kaç pi'dir diye sorduğu için cevabımız direkt olarak dokuz olacaktır. Evet. Ödev sorularımızı bitirdik. Kitabımızda, e, konu kitabımızda üniteyi değerlendirme testi var. Bir sonraki dersimizde onu çözeceğiz. Bilginiz olsun. Ona göre hazırlığınızı yapın arkadaşlar. Ödev sorularımız bitmiştir ki çok da iyi bu süreç güzel geçti. beş testte de muazzam bir şekilde silindir, koni ve kürenin tekrarını yapmış olduk. Ünite değerlendirme testiyle de son noktamızı koyacağız katı cisimlere. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.